İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda günün maçlarından bahsedeceğim. Çok güzel maçlar var. Dünkü maçlar hiç fena geçmemişti. Bir önceki videodan onları takip edebilirsiniz. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. İlk yarıdan bir buçuk üstü yaptığı için teşekkür ediyoruz. Bugün de Beşiktaş'ın ve Adana Demirspor'un maçı var arkadaşlar. Ee, güzel maçlar var. Tabii ki öncelikle kendi maçlarımızdan bahsedeceğim. Ama like atmayı, abone olmayı, yorumlarda Beşiktaş maçı ve Adana Demirspor maçı ile ilgili skor tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Bilen birilerini e, V I P canlı grubumuza, grubumuza alalım diyelim ve devam edelim. Gelelim Beşiktaş Tiran mücadelesine. Çok uzatmayacağım. Beşiktaş bence çok daha kaliteli, kendi sahasında oynuyor. İlk yarıdan kazanır diye düşünüyorum açıkçası. Düz kafamda üç bir gibi bir Beşiktaş galibiyeti var arkadaşlar. O yüzden riskli karşılıklı gol var ve üst iki on beş. Karşı, e, maç sonucu bir ve iki buçuk üst. Ana tahmin bir otuz dokuz orandan Beşiktaş maçını değerlendireceğim arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada Muleka'dan gol bekliyorum, onu da söyleyeyim. Muleka bayağı iyi performans gösterdi. Gelelim Cluj'la Adana Demirspor mücadelesine. Cluj geçen sene ligi ikinci sırada bitirdi ve e, kendi evinde iyi performans gösterdi. Az gol yiyen bir takım, tehlikeli bir takım. Adana Demirspor'u da biliyoruz. E, gol yiyen bir takım. Cluj bir buçuk üstü atar e, deneyeceğim arkadaşlar bu maçta. Ama beklentim karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. Ev bir buçuk üstü tabii ki e, bir tık daha yakın görünüyor bana ama karşılıklı gol var ve iki buçuk üst, çünkü Adana Demirspor'da olabilir, biliyorsunuz ki çok ofansif bir takım. Kluivert'la beraber umarım bu sene de güzel işler çıkartırlar. Umarım kazanırlar. Bence hani kazanmaya da, yani iyi savunma yapabilirlerse kazanabilirlerdi ama Cluj'un çok iyi savunma yaptığını ve çok iyi geçiş hücumu yaptığını düşünüyorum. iki bir gibi bir Cluj galibiyeti bekliyorum. O yüzden ev bir buçuk üstü aldım bu maçı arkadaşlar. Devam edelim. Hollanda temsil-, temsilcisi Twente ve Hammarby'nin mücadelesi var. Twente Ham-, bu turun zaten favorisi. Hama-, Hammarby bu sene e, lige kötü başlamış olsa da sonradan biraz toparlandılar ama Twente karşısında pek şansları olduğunu düşünmüyorum. Twente ilk yarıdan kazanır. bir kırk sekiz oran arkadaşlar. Değerlendirebilir, değerlendirilebilir. Twente'nin gol yiyeceğini de düşünmüyorum açıkçası. E, iki sıfır, üç sıfır gibi bir Twente galibiyeti bekliyorum. E, onu da belirtmiş olayım. İlk yarıdan kazanır da bir kırk sekiz oran, güzel oran değerlendirilir arkadaşlar. Devam edelim. Kalmar'la Pyunik'in mücadelesi var. Kalmar bu sene ligde de çok iyi gitmiyor. Pyunik Avrupa maçlarında gayet gollü maçlar oynuyor. Her maç gol atabiliyor. Kalmar'a da atabilirler diye düşünüyorum. Kalmar atar, yer, karşılıklı gol var olur bu maçta arkadaşlar. bir seksen oranı var. İsteyen mesela bu maçı düz bir buçuk üstü de alabilir. Düz bir buçuk üstü bir yirmi bir oranmış. Hani o şekilde de değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
Ee, devam edelim efendim. Basel'le Tobol mücadelesi var. Basel'i biliyorsunuz arkadaşlar. Oynadığı bütün maçlar neredeyse karşılıklı gol var olarak bitti Basel'in. Hem hazırlık maçlarında, <clears throat> kupa maçlarında herkese gol atabilecek bir takım. Yani bu maçın da favorisi bence. Ama Tobol'de iyi savunma yapıp iyi geçiş hücumu yapan bir takım. Ee, Basel bu tarz takımlardan muhakkak gol yiyor arkadaşlar. Defansif olarak e, savunmakta sıkıntı çekiyorlar. O yüzden bu maçın da karşılıklı gol varını öne- önereceğim. Tabii ki Basel'in kazanmasını bekliyorum ama e, karşılıklı gol varı daha güzel oran bir yetmiş altı civarında, neden olmasın, değerlendirilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Son maçımıza gelelim. Djurgarden'la Luzern'in mücadelesi var arkadaşlar. E, Djurgarden'ı biz geçen sene de Avrupa maçlarında çok takip etmiştik. Luzern İsviçre Ligi'nde iyi, iyi performans, performans gösterdi geçen sene. Herkese gol atabiliyorlar. Djurgarden'a da belki bir gol atarlar ama Djurgarden evinde gerçekten çok az gol yiyor. Bence Djurgarden e, Luzern'e iki gol atar diye düşünüyorum. Kendi evinde. E, iki bir üç bir Djurgarden galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Maç sonucu birin oranı bir yetmiş. E, ev bir buçuk üstün oranı arkadaşlar bir yetmiş beş. Yani bir sıfır gibi mi bekliyorlar bilemedim ama bence iki gol atar Djurgarden Luzern'e diye düşünüyorum. Maç sonucu bir isteyen düz alabilir ya da ev bir buçuk üstü bir yetmiş beşten Djurgarden'ın iki gol atmasını bekliyorum. İsterseniz bu maça da düz bir buçuk üstü alabilirsiniz arkadaşlar ama bence Djurgarden bu maçı kazanacak. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Hızlı bir video çektim bu sefer arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz tatile devam ediyorum. Yani şu bak atleti de göstereyim ha. Yine atlet giymiş demesinler. Aslında tişört arkadaşlar. Ee, videonun açısından öyle görünüyor. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, verdiğimiz emeklerin karşılığı olarak bakın tatilde bile hala çalışmaya devam ediyorum. Ee, size de iyi tatiller diliyorum eğer tatildeyseniz. Kendinize iyi bakın. Çok fazla yüklenmeyin arkadaşlar. Avrupa maçları e, sürprizlere açık olabiliyor. E, Beşiktaş maçına inanıyorum açıkçası. Beşiktaş iki buçuk üstünde kazanır bence. E, hani kupon yapacak olsam mesela Twente ilk yarı kazanır. Çok mantıklı. Bence alınabilir. Mesela Deristi Kuopion mücadelesi var. Ben Deristi'nin kazanmasını bekliyorum. Dundalk mesela deplasmanda oynuyor. Onun da kazanmasını bekliyorum. Ee, Basel maçı karşılıklı gol var. Hani yüzde altmış beş, yüzde yetmiş inançlıyım. Ee, Cluj iki gol atar ya da Kalmar maçı karşılıklı gol var. Ya şöyle yapsam mesela ben Djurgarden bir buçuk üstü atarı alırım mesela. Ee, bir kuponuma koyarım. Ee, şöyle bakayım. Kalmar Pyunik karşılıklı gol var ya da düz bir buçuk üstü alırım. bir yirmi bir, bir yetmiş beş zaten iki oran etti. Ee, bir de Twente ilk yarı kazanır alırım. O da bir kırk sekiz. Al sana üç, üç oran, üç yirmi oran falan kupon etti arkadaşlar. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ee, ben bunlardan gün içinde kuponlar yapacağım. Katılda paylaşacağım. Katıl gruplarına da bekleriz arkadaşlar. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Çok teşekkür ederim izleme, izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
La, la. La, la.